Anne! Anne! Sana diyorum. Cevap versene, ne evliliği? Seher kimle evleniyor? Kime diyorum anne ben? Seher nerede?
Abla, sen mi geldin? Buradayım abla, odadayım. Annem beni odaya kilitledi. Çıkamıyorum, çıkar beni buradan abla ne olur.
Anne? Sen Seher'i odaya mı kilitledin? Nasıl yaparsın anne bunu ya? Kızı odaya kilitlemek ne demek?
Ne karışıyorsun kız? He? Kız benim. Duydun mu? Hadi git işine.
Senin kızınsa benim de kardeşim. Ver anahtarı çabuk. Çıkartacağım Seher'i oradan.
Yok canım. Emriniz olur hanımefendi. He? Kafana göre gez çık, sonra bana emret, öyle mi? Çok beklersin.
Ya o anahtarı verirsin ya da gider o kapıyı kırarım. Ama yine de Seher'i orada bırakmam. Duydun mu beni? Anne, ver şimdi anahtarı hadi.
Al kız, al. Al.
Abla, abla aldın mı anahtarı?
Aldım ablacığım, aldım. Bekle bir saniye.
Abla!
Ablacığım benim ya. Ablacığım benim. İyi misin?
Değilim abla. Hiç iyi değilim. Annem beni istemediğim biriyle evlendirecek. O yüzden kilitledi beni zaten odaya. Abla ne olur yardım et. Kurtar beni, evlenmek istemiyorum ben.
Kuzucuğum benim. Sen hiç merak etme. Ben seni hiç istemediğim biriyle evlendirir miyim? Ben geldim bak.
İyi ki geldin.
Ağlama, tamam mı?
İyi ki geldin.
Görüyor musun yaptıklarını? Sana diyorum anne, sana. Canım benim.